Evet arkadaşlar, bugün F C yirmi beş oynuyoruz. F C yirmi altı gelse de ben daha almadım. Beşiktaş'ı teknik direktör modunu yönetiyoruz ve en son Kerem Aktürkoğlu'nu alacaktım. Daha önce iki transfer yapmıştım. Biri Neuer, biri de Lacazette. Hemen transfer ücreti düzenle. Direkt yirmi iki milyon yeter. Ay, on milyonu kabul etmez hayatta. yirmi bir ya da dokuz, dokuz, dokuz. Neyse, uygula dedik. İlerle ya da biraz daha fazlalaştıralım. Bu değer yeter. İlerle dedik ve teklifimizi ettik. Hadi. Aha. Yok artık. Neden? Kanat oyuncuları. Bizim solumuzda kim var? Raşit Seyim'i verelim mesela. otuz üçte birazcık yirmi beş edelim. Aha. yüzde doksan beş bu transferi yapacağız. Gerçekten Fenerbahçe'ye gitti tabi. Ancak daha bu F C yirmi beş olduğu için Benfica'da gösteriyor. Hemen görüşmeyi yapacağız tekrardan. Geçen sene sadece Türkiye Kupası'nı kaybetmiştim. Bu sefer kazanmak istiyorum. otuz beş milyon euro bütçem vardı. Hemen anlaşmamız gerek. Ne dedi? Kabul et de gitsin. üç yıllık olur. Hemen bunu da yapalım. Direkt oğlum, ben bu transferi bitirmek için yapıyorum. Bunları şu anda bilerek. Bu ne? altmış beş ne? Tamam.
Şimdi geliyor. Transferi yaptık. Bu çok kolay oldu. Ve biraz da simüle yapacağız bugün. Evet, ben şimdi videoyu durduracağım. Birazdan tekrar başlatacağım videoyu. Ve şimdi geldik, transferi bitirdik. Ben Rashica'yı sonra alırım zaten, gerek yok. Can Keleş ne alaka? Neden yazıyor? Neden kötü görüşme? Neden kötü görüşme gerçekten? Neyse bir şey olmaz. Dani Olmo'yu da almaya çalışmıştım. Hansi Flick bilerek yapmıyor. Ona da otuz milyon euro teklif etmiştim. Direkt önce kadro gel, gelmiş olsun. Lütfen. Lütfen. Gelmiş olsun. Bir kere de bu sorunu Lacazette'de yaşamıştım ben. Lacazette'de yaşamıştım. Gelmemişti. Birkaç güne gelmişti. Önemli olan ha. İyi ki çabucak gelmiş. Yakından sağ kanatta çekerim. Rafa da varmış. Bir de simüle edeceğiz bir maçı. Artık gelsin Beşiktaş bir zahmet. Raul Asensio'yu da almayı düşünüyorum satışlar yapıp. Kendim daha sonra tiki taka'yı ben seçmiştim. En sevdiğim şey çünkü tiki taka. Çok güzel bir sürü pas veriyorlar. Sağ kanatı da kim alsam bilmiyorum da ben Raul Asensio'yu alacağım direkt bir daha stopere. Messi'yi alacaktım aslında. Emekli olacak bir şey, bir bahane üretti. Oyun almama izin vermedi. Ha, Emrecan Terzi ne alaka? Masu nerede? Hızlıca düzeltmek lazım bu takımı. Rashica'yı ben anında satın alacağım zaten. Sağ kanat eksik çünkü. Beşiktaş artık bunu da bir, bir zahmet kazanın. Daha ilk maçtan olmaz Kerem. Chamberlain atmış. En son Galatasaray maçında attığını gördüm Chamberlain'in. Ay Fenerbahçe, Fenerbahçe.
Kendim daha sonra oynayacağım ve videomuzun sonuna geliyoruz. Yakında videoyu çekeceğim. Kendim maç yapacağım. Ve videomuz bit burada bitiyor.